Şu Raptor'un üstüne bir gel ya. Evet abi ya. Şu Raptor'un güzelliğine bakar mısın ya? Şu Raptor'un güzelliğine bakar mısın ya? Rap 21 ya. 235 AP Raptor mu olur birader ya? İtemleri gösterebilir misin? Gösteririm kardeşim. Bu Çağlayan abimizin bizim için ayarladığı bir çar. 9 Shell kafalık var. 9 Krovas 4 parça. SSC STR Draki. Dual Opal 3 var arkadaşlar. Ve Rock 3 var. Dual. Çar böyle arkadaşlar. Elimizde de Arton Raptor var. Kalkan içinde 9 şey var. DS var. Ayrıca CS'miz de var. Ekstra STR takı olarak da AOS 3 var. Reb 15 mi? Evet, Reb 15. 2 milyon görmüyorsunuz galiba. 2 milyon 421 bin NP'si de var. Şuna baksana, 9 holy 2 parça mı? 3 parça mı bu? 2 parça 9 holy, 2 parça 9 kro, bir tane 8 kro. Değil mi? Doğru. O çar öyle. Yok mu bir VS'miz? Full SC olabilir. Aga 2x 9 holy, 2x 9 kro, 1x 8 kro kafalık. Değil mi? O çar. Aynen 3 STR 25 de fazla sendeki setten. Oo, gel keseyim o zaman. <laughs> Bok keserim ama neyse. Hadi bakayım. Full SC değil mi abi? Full SC demiştik. Hemen bir saniye. Benim ayağım kaydı düştüm. Yoksa ben dışarıda da oynayacağım. <laughs> Go. Sen bizim mahalleye geldin geleli canım, bizde ne akıl kaldı ne de fikir. Bittik. Ah be, yedik. Avedon da var onun. Evet. Neyi? He, kılıçlı 7000'di değil mi? 7100'e yaklaşıyordu. Benim de antili 6500 bakayım. Yo, 100 def de değil benim, çok tuhaf bir şey almış bunu Çağlayan abi. Fire Destroyer diye. Ya Çağlayan abi ne yapıyorsun? 7 STR'li şeyi. Tamam, 100 def aldım şu an. Hiç bakmadım ben Çağlayan abi bunu <laughs> şey yapmıştır diye. Var, I will var. Tamam, ben okeyim.
Ben niye vuramadım? Ama bu candan VS'yi almam değil mi? Alamam. Aa, aldım lan. Vallahi sırf yayındayım diye kesildim bence. <laughs> Bence öyle. Hazır mısın? Bak ya, ben dedim az önce ya. Bilerek kesildi dedim ya. Yayındayım diye. Ben anlarım abi. Ben okeyim. Hadi bakayım. Bu sefer bilerek kestim işte. Ben de okeyim şu an. Ah be. Bir pot kaçırdım.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before.
Ama gelir nasıl vuruyor ya? 3 vakte kadar bir tek yedin gibi bakacağız.
Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution.
Asasları da emeklisin.
Voices shake the ground, you feel it
Ne canım, geldin gibi bir anda be destanda. He?
moving.
Onu da bitirdik ya.
We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us watching? Hunger in our eyes, victory's on our minds.
Kalktı kalktı.
It's our time to rise.
Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.
Oy, diğer mageler vurdu. Şuraya bakar mısın abi? Pandora kadar ya. Pandora'nın tamamı kadar ya. Irk var la destanda, ırk. Ih.
We're not back in town, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution.
Oy.
Voices shake the ground, you feel it moving.
Bayağı kalabalıkmış. Değil mi? Destandan candır, gerisi heyecan, <laughs> iyi yayınlara. Eyvallah, teşekkür ederim. Güzel, keyifli abi. Bence keyifli yani. Ananı, burada şuraya bir Angel patladık gibi. Patlayamamışız. Kimse kalmamış. Aa, Revx. Ne güzel VS atacaktık be Revx. Unuttum vallahi seninle VS atmayı. Abi çar. 3K'dan aşağı damage vurmuyor. Kim bastı Raptor'u? Çağlayan abi basmış arkadaş. Bak. Nasıl vuruyor ya. Oğlum bu çar insan değil, bir de kılıçlı değilmişiz Allah'ım. Sen affet ya Rabbi.
Loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be
Burak kim bilmiyorum ama budur herhalde.
calling me royalty.